Ah çok şükür. Oh kocam korkuttunuz yine. Canım. Sevindim kurtulmana.
Sağ ol.
Artık aynı çatı altındayız yavrum. Görüyorsun neler olduğunu.
Yalnız konuşabilir miyiz biraz?
E ama artık bir şey de benim yanımda konuş. Aile değil miyiz?
Tabii canım. Söyle yavrum ne söyleyeceksen gel.
Peki. Öyle olsun. Beni kaçıran adam. Yaşar.
Hak ettiğini bulacak o it.
Bu adam bana akraba olduğumuzu söyledi. Ne demek bu baba? Bir fikrin var mı?
Nasıl yani? Bilmiyorum ben hiçbir şey anlamadım. Zırvalamış.
Zırvalamış diyorsun. Birkaç kere söyledi, ben de bir anlam veremedim.
Yavrum bak. Onu biz bulunca ondan öğreniriz ne demek istediğini. Ee, ne söylüyorsun sen, ne zırvalıyorsun diye sorarız ona. Ha?
Tamam. Müsaadenizle. Yorgunum, yatacağım.
Tamam canım, hadi iyi geceler yavrum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Haydi iyi geceler.
İyi misin?
İyiyim.
Hiç bakma öyle. Saçmalama. Başka çocuğum yok benim.
Bu ne demek peki?
Meleğin annesinin yanında bir herif var demiştim yani.
Ee,
İşte bu Yaşar denen it o herifin oğlu.
anneleri aynı mı peki?
Hayır ya, akrabalık falan yok.
Celal bak bana yine yalan söylemiyorsun değil mi?
Hayır. Tek sırrım buydu. Davut. Gel benimle.